Göründüğü gibi değil. O bir sessiz anlaşma. Vefanın mührü. İnsanlık tarihinin en eski koruyucusu. Rönesans'ın tetikçisi ve ihanetin ta kendisi. Tuz. Bu beyaz kristal sadece bir tat değil. Göründüğü gibi değil. Paraya adını veren de o. Her öğünde yanı başınızda duran bu minik tanelerin büyük hikayesine bir bakalım mı o zaman? İnsanlık tarihinin en eski yerleşimi bugün Türkiye sınırları içinde Çatalhöyük. Bu en eski yerleşim yeri bir tuz havzasında kuruldu. Yanı başında Tuz Gölü. Türkiye'nin beyaz serveti. Hikayenin başından beri oradaydı. Tuz, insanlık tarihindeki ilk stratejik kaynak planlamasının sebebiydi. Sadece Anadolu'da mı? Her yerde. Sahra altı Afrika'da bir blok tuz, bir blok altınla takas ediliyordu. Japon kültüründe kutsal sayılan alanlara tuz serpilirdi. Tuz arınmaktı, korunmaktı çünkü. Slav halkları misafirlerine süslü ekmekleri yanında tuz ikram ederler. Bu barışın, sadakatin, dostluğun sembolüdür. Hala düğünlerde ve özel günlerde ekmek ve tuz gelir sofraya. Fransa'da tuz vergisi gabel halkı ayaklandırdı. Rönesans'ı tetikleyen de tuz. Tuz sanat yaptı, felsefe yaptı, devrim yaptı. Hindistan'da Gandhi'nin tuz yürüyüşü İngiliz tekelini sarsmıştı. Tuz kapitalizme de baş kaldırdı. Dünyanın ilk barış anlaşmaları da tuzla yapıldı. Tuz artık düşman olmayız demekti. Eski Türklerde gelinlerin çeyizine bereket diye konurdu. Tuz bir haktı. Tuz ekmek hakkı diye bir hak vardı. Eski Türklerde birlikte tuz ve ekmek yemek kan bağı kadar güçlü bir bağydı. Tuzu ve ekmeği paylaştığın kişi düşmanın olamazdı. Bu bir sofra kuralı değil, bu bir yasaydı. Tuz varsa yiyecekler korunup saklanabiliyordu. Yolculukların süresini uzattı tuz.
Kavuşturdu, öğretti ve tanıştırdı. Ve o akşam son yemekte ihanetin sembolü, sadakatin bozulduğunun simgesiydi tuzluğun devrilmesi. Bu küçük kristallerin anlatacak ne çok anısı varmış meğerse. Öyle değil mi?